Çocuklar, dersin sonunda eğlenceli balonlar refleksiyonu yapacağız. Hepinizge üç farklı balonlar sunuyorum. Kırmızı, sarı ve yeşil. Her balon dersteki e, duyumlarınızı ve anlayacağınızı ifade eder. Kırmızı balon derste biraz anlamadım, hiç açıklama gerekiyor. E, Sarı balon sorularım var ya da bazı kısımlar net e, değil. Yeşil balon derste tamamen anladım, sorum yok. Bu balonlardan size uygun olanı e, seçin ve neden e, seçtiğini anlatın.
Ben yeşil balon seçtim çünkü dersi tamamen anladım. Solunum sisteminin temel organları ve nasıl çalıştığını çok iyi e, kavradım.
Harika! Derse iyi hazırlandığını ve aktif katıldığın için teşekkür ederim. Evde de bu konuyu tekrar ederek bilginizi pekiştirmeye çalışın.
Ben sarı balonu seçtim çünkü bir sorun var. Öğretmenim, gaz alışverişi sırasında oksijenin kana nasıl geçtiğini biraz daha detaylı anlatabilir misiniz?
Harika bir soru. Gaz alışverişi akciğerlerdeki alveollar içinde gerçekleşir. Alveolların duvarları çok ince ve kılcal damarları çevrilidir. Nefes alırken oksijen alveollere girer ve buradan kısal damarlar yolla kana geçer. Aynı zamanda karbondioksit kandan alveollere geçer ve dışarı atılır. Bu süreç vücuttaki tüm hücrelerde oksijen taşımak için çok önemlidir. Şimdi anladın mı?
Evet, teşekkür ederim hocam. Artık her şey netleşti.
Kırmızı balon seçtim çünkü diyaframının rolü hakkında hala tam anlamadım.
Tamam, bir kez daha açıklayayım. Diyafram göğüs ve karın boşlukları arasında yer alan büyük kübbe şeklinde bir kastır. Nefes alırken diyafram aşağı iner, göğüs boşluğu genişler ve akciğerlere hava girer. Nefes verirken diyafram yukarı çıkar, göğüs boşluğu daralır ve akciğerlerden hava dışarı atılır. Böylece diyafram solunum süresinin ana motordur. Şimdi anladın mı?
Evet, anladım. Artık diyaframının rolünü çok iyi anladım.
Harika çocuklar. Hepiniz düşüncelerinizi açıkça ifade ettiniz. Ders boyunca aktif çalışarak birçok faydalı bilgi öğrendiniz. Şimdi e, elinizdeki balonları yerine koyun ve dersten aldığınız izlenimlerinizi anlatın.
Bugün solunum sisteminin yapısı ve işleyişi hakkında çok şey öğrendim.
Gaz alışverişinin önemli çok iyi kavradım.
Diyafragmanın solunum sürecindeki rolü çok ilginç geldi.
Mükemmel. Hepiniz derse aktif katılarak düşüncelerinizi ifade ettiniz. Bu konu sağlamayınız için çok önemli olduğu için evde de tekrar edip öğrenmeye devam edin. Bir sonra derste bu bilgilerinizi daha da geliştireceğiniz. Hepinize teşekkür ederim. Hoşça kal.